Evet, bahçemizde bugün ağaç bakımı yapıyoruz. Merhaba dostlar. Abimi şu anda görüyorsunuz. Canhıraş bir şekilde bitkilerle mücadele yapıyor. Ne yapıyorsun abi?
Ağacın dibini açıyorum ya.
Evet, şöyle ağacın dibini açıyoruz ki ağacımız nefes alsın. Hem de, değil mi?
Evet evet.
Yağmur yağdığı zaman
Su toplasın.
Evet. Evet, şöyle bahçemizden de size bir görüntü sunayım. Ağaçlarımızın altlarını bu şekilde beyaza kireçle boyadık. Bütün ağaçlarımızı. Ağaçlarımızın diplerini bu şekilde açtık. Her ağacımızın dibine bu şekilde uygulama yaptık. Çukurlaştırdık ki yağan yağmurlar ve zararlı otlar açılsın diye. Gördüğünüz gibi. Evet, dutlarımız güzel bir şekilde yaprak vermiş. İnşallah tomurcuklanmaya da başlamışlar. Güzel bir dut olacak gibi duruyor. Kayısı ağaçlarımıza da bakalım. Kayısı ağaçlarımızda da güzel tomurcuklanma ve bayağı maşallah büyümüş gördüğünüz gibi. Bu sene güzel kayısı olacak gibi gözüküyor. Allah nasip ederse. Bu ağacımız dolu. Bu da dolu. Yalnız şunda hiç yok. Enteresan. İlginçtir. Bu ağacımız boş. <clears throat> Bu diğer ağaçlarımız hepsinde. Evet. Kayısılarımız böyle. Bunda biraz düşmüş ama dökmüş. Şu diğerlerinde görüyorsunuz. Bu şekilde ağacın <clears throat> şeyleri olmaya başlamış. Evet, şöyle tel çalışmasını da göstereyim. <clears throat> Buradan itibaren şu şekilde, evet, seksen metre tel uygulaması yapıldı. Komşuyla yanımızda, aramızda. <clears throat> Orası bir buçuk, bizimkisi iki metre. Bir elli santim fark var tabii aramızda. Gerçi elli santim diyoruz ama şuraya bakınca da elli santim yok gibi. Orası bir buçuk, bizimkisi iki metre. Yani şöyle elimi uzattığım zaman Yaklaşık bir seksen gibi, bir yetmiş beş, bir seksen gibi. Evet, şöyle etraf bahçeden güzel bir çalışma yaptık. Ağaçların hepsine beyaz kireç vurduk. Böcekler zarar vermesin diye. Güzel bir hava oluşturdu. İnşallah meyvesini de yemek nasip olur. Hatun. Şimdilik sevgiyle, muhabbetle kalınız. Arabada gözüküyor bakın orada. Birkaç fotoğraf da alacağım zaten tekrar.